Hepinize selamlar dostlar. Ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı Ligleri birinci gün videosunu çekeceğiz. 3 tane klanımızda çekeceğiz. 2 tanesi şampiyon 2 yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi de şampiyon 3 liginde. Şöyle 3. güne geldik. İnternetimden dolayı sıkıntı olduğu için geciktim videoları çekmekte falan. İlk gün 43'e 38'lik bir galibiyetle birlikte savaşımızı kazandık. Şöyle sıradan izlemeye başlayalım. Çok fazla klan olduğu için böyle çok fazla detaylı anlatamadan hızlı hızlı izletelim saldırıları. Bir ejder saldırısı Batman'dan. Kahramanlar şu şekilde, ekipmanlar da bu şekilde. Şampiyon yürüyüşlü bir direkt ejder spam. Kraliçenin Devok ile birlikte görünmezliği aktif edip Zeppelin'i belediyeye yollayıp ejderleri de koruyucu özelliğini alıp bir saldırı olacak. Şöyle şampiyon yürüyüşü gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Şampiyon burada bayağı bir can kaybetmiş ama özelliği hala mevcut olduğu için hız şişesinden biraz can gelse de Monolith'in vuruşuyla beraber şampiyonu kaybetmişiz. Burada 3 görünmezlik elinde kalmış. Bu sıkıntıya rağmen 3 yıldız alabilmeyi başarmış. Gerçekten eline sağlık. Sağ taraftan Kraliçenin Devok'u geldi. Kral yoluna devam ederken sol taraftan da oluşturulan koridordan ordu ve koruyucuyla birlikte arkasından Zeppelin ve kelle avcısını da atıp direkt koruyucunun özelliğine basıyor. Kralın özelliği çok güzel gelmiş. Belediyeyi bir tane öfkeyle birlikte Monolit ve ateş atar kısmına bir tane buz. Klan kalesi de orada merkezdeki ejderle uğraşıyor. Çok fazla sayıda askeri olduğu için rahat bir şekilde 3 yıldız gelmiş. Tekli falan da olmadığı için hızlı bir şekilde ejderler ölmeden 3 yıldız almış. Eline emeğine sağlık. Şöyle orada gidişatı olduğu için büyü de arttırmaya başarmış bu arada. Eline emeğine sağlık. Orada gidişatı olduğu için dediğim gibi hızlandırdım. Eline emeğine sağlık diyelim. CTB Batman'ın da. Şu ikinci saldırı maça Emir'den bir saldırı geliyor. Şöyle bir düzen. Ejder şampiyon yürüyüşü. Şöyle 2x'i aldım. Bakalım şampiyonu nereden yürütecek? Üstten yürütecek diye tahmin ediyorum. Aynen üstten yürütmüş. Bir tane direkt girişte bir tane görünmezlik kullanmış. Tilkinin görünmezliğinde de gayet güzel faydalanmış. Bir tane daha görünmezlik. Gayet güzel. Oradan şampiyonu şuraya görünmez yaparsa şampiyon aynen içeri girdi. Çok güzel bir şekilde içeri girdi. Buradaki öfke kulesi ateş atarlar falan düşer rahatlıkla. Bir tane öfke geldi. Şampiyon özelliği geldi. Burada süper ejderi de alması harika olmuş. Klan kalesini temizlemesi de muazzam olmuş. Burada mükemmel bir verim. Yani buradan sonra 3 olmama ihtimali çok düşük. Sol taraftan da ordu ve kaya balonu ile birlikte girişte direkt özelliğini basıyor. Kraliçenin de sağ taraftan geliyor. Kral da önüne duvar kırıcıyla birlikte şu kısma sokuluyor. Ya bu hesabın ekipmanları düşük olmasına rağmen liglerde çok iyi yıldız atabiliyor Emir bu hesapla. Yani iyi oyuncu gerçekten. Şöyle 4x aldım. Saldırı gidişatı olduğu için gördüğünüz gibi çok rahat bir 3 yıldız gelmiş. Eline emeğine sağlık diyelim Emir'in de. Bu savaş maalesef ben patladım. Hatta ilk savaşı ben yaptım ligin neredeyse. Çok hızlı yaptım. Onun için patladım. Umarım diğer savaşlarda patlamayız. Venom Akın'dan bir saldırı gelmiş.
Yine merkezde öfke, bir tane görünmezlik. Şöyle 2x alalım. Orman binici şampiyon yürüyüşle geri çağırmalı. Bu orduyu ben de bu orduyu kullanıyorum. Alt taraftan şampiyonu yollamış. Kaya Saçar kısmına doğru ilerlemek istiyor. Sol tarafa kaymış biraz ama Kaya Saçar'a dönmüş. Tilkiyi kaybetmişiz ama çok da problem değil. Burada hava savunması iniyor. XY kısmında bir tane görünmezlik ve şampiyonun özelliğiyle birlikte burada Kaya Saçar da iniyor. Şampiyonu şu an geri çağırsa çok güzel bir verim elde etmiş. Soldan da orduya başlamış. Sol taraftan da buz golem ve kraliçe özelliğiyle ve kışlayla birlikte ordu güzel bir şekilde kaymadan içeri doğru sokma çabasında. Girişte bir tane koruyucu özelliği gelmiş. Klan kalesine buz, zehir pardon. Şampiyon merkeze gitmiş. Burada belediyeye bir tane buz atmış ama yetmemiş. Burada güzel bir tane daha buz var. Biraz merkezde takılmış. Askerler koruyucu falan gitmiş ama çok da problem değil. Kırılan özelliği duruyor. Burada merkeze giden birkaç orman birinci kraliçe ve Pekka sayesinde de tam görünmezlik atacakken görünmezlik kulesi düşmüş. Kral özelliği gayet başarılı bir şekilde gelmiş. Şöyle 4x alalım. Burada Cehennem Kulesi'nin canı zaten çok az olduğu için kraliçe duvarı kırdıktan sonra hatta direkt kazıcı Cehennem Kulesi'ni almaya yetmiş. Eline emeğine sağlık diyelim akınında. Dördüncü köye saldırı Ninja Mümin'den gelmiş. Şöyle bir tane tam tersi oluyordu genelde. Şurada zehir oluyordu, şurada öfke oluyordu. Değiştirmişler düzeni. Sol taraftan gelen şampiyonla birlikte görünmezlikle klasik ordu. Bizimkilerin kullandığı ordulardan. Şampiyon böyle güzel bir şekilde içeri doğru giriyor. Klan kalesi de çıkmış Süper Ejder. Ya Süper Ejder'e vurmasında bir problem yok bence ama buz golemi salça olunca şampiyon sıkıntı oluyor genelde. Şampiyon özelliği gelmiş. Merkez paramparça olmuş. Süper Ejder de o aura hasarıyla birlikte bayağı bir hasar almış. Burada Süper Ejder de temizlenmiş. Oradaki Kaya Saçar da temizlenmiş. Buradaki hava savunmasına ve seken topa kadar gidecektir. Alacaktır hatta onu da. Belki X'ini de alacaktır. Gayet güzel bir görünmezlikle birlikte seken top ve X'yi de alınıyor. Şampiyon ölmeden devam ediyor ve kraliyet şampiyonuna ciddi bir hasar bırakıyor. Aynı şekilde Havana'da. Sol taraftan ordu gelmiş. Aşağı taraftan kraliçenin de bakı ve kışlayla birlikte. Şöyle 4x aldım. Bir tane de Valkyrie var elinde temizlik için. Koruyucu özelliği merkezde gelmiş. Gayet güzel. Daha Minyon Prens'in özelliği var zaten. Yani çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Bayağı da bir ordu kalmış. Eline emeğine sağlık diyelim Mümin'in de. Rahat bir 3 yıldız olmuş. Şampiyon özelliğini de yeni basmış. Minyon Prens'in. Şöyle 5. köyde Bugs Bunny'nin bir üçlüğü var. Hemen ona bakalım. Şöyle 2x aldım. Girişte direkt şampiyonu kullanmış sol taraftan. X'e yine geldi. Oradan tekli cehenneme gidecek. Gayet güzel bir şekilde. Çok güzel bir yere girmiş şampiyon. Girdiği için de direkt özelliğine basmış. İsabet puanı yüksek olan savunmalar olduğu için dostlar, yani basarsanız özelliği hemen oradan kaçamayacağı için şampiyonun kayma olasılığı azalır. Çok güzel bir verimden sonra üst taraftan kraliçe ve kışlarla birlikte sol taraftan bir tane barbar atmış. Valkürler kaymasın diye. Girişte de orduyu direkt spamlamış. Şampiyonu da atmış, zehri de atmış, kelle avcısını da kullanmış. Sağ taraftan PK kaymasın diye barbar atmış ama yeterli olmamış. Ama çok önemli, ordunun tamamı neredeyse merkeze giriyor. Şöyle ordu gidişatı olduğu için 4x aldım. Ordunun tamamı merkeze giriyor. Kralın özelliği işte öfkeler falan çok rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim. Burada ordu biraz erimiş. Arka kısımda seken top ve monolitten dolayı ama Kral Anka ile birlikte monoliti güzel tanklamış. Eline emeğine sağlık diyelim. 6. köy. Buraya benim de almıştım aynen. Burada ben patladım %94'te. Emir Güneş'ten bir saldırı daha gelmiş. Şöyle bir düzen. Biraz daha basit bir düzen ama yine de karışık bir düzen. Şöyle 2x aldım. Üst taraftan şampiyon gelmiş. Seken top kısmına doğru. Şampiyon burada tilki ile birlikte yine görünmez oluyor. Güzel bir şekilde görünmezlikle birlikte şampiyon merkeze kadar gidiyor. Çok güzel verim var orada. Orada monolit düşüyor, ateş atarlar düşüyor, cehennem kuleleri falan düşüyor, çoklu okçu, seken top falan derken bir sürü şey düşüyor. Burada çoklu cehennemde düşseymiş şey olurmuş ama Devok'la belki alırmış da Devok'u da kaçırınca maalesef sıkıntı olmuş. Ama çok da önemli değil. Ordu güzel bir şekilde ilerliyor. Bir tane de sarmaşığı var. Sarmaşığı da büyük şu noktada falan kullanılır veya üst noktada, alt noktada artık ordu nereye gidiyorsa kaymasın diye falan bir kullanım sağlar. Burada belediye direkt düşsün diye buz atmış görünmezlik kulesine. Sağ taraftan ordu yüksek hasar bırakacak savunmalar olduğu için orayı sarmaştırmış. Alt taraftan kral duvarı kırıp alt kompartmana giriş yapıyor. Üst taraftan ordu devam ediyor. Burada açılan duvardan koruyucu, druidler vesaire vururken kralın özelliği şu noktada geliyor. Ve gayet başarılı bir şekilde rahat bir 3 yıldız almış oluyor. Emir'in de eline emeğine saklayın. Burada ordu erimişti. Bu savaşı canlı izlemiştim. Şu an hatırladım. Kral burada duvarı kırıyor son anda falan 3 yıldız alıyor. Geç son anda değil 10 saniye kala falan yine de böyle gerici bir an oldu. Emir'in de eline emeğine sağlık diyelim. Şöyle 9. saldırıdan Dragon'dan bir saldırı gelmiş. 9. saldırıya devam edelim. Bir tane iki tane zehirli bir düzen. Sıkıntılı bir düzen. Bakalım yine orman binici geri çağırmalı. Şöyle 2x aldım. Girişte direkt şampiyonu görünmezlik. Şu X'i tilkiye vuruyor ya, ona çok sinir oluyorum ya. Benim de başıma geliyor çok sık. Şampiyon burada çok güzel bir şekilde içeri giriyor. Şampiyonun özelliği geliyor. Görünmezlikler gayet başarılı. <clears throat> Orada kraliçe de iniyor. Çok güzel olmuş kraliçenin inmesi. Burada X'e doğru atılan bir görünmezlik. X'e ve Tesla'da alınıyor ve çok güzel bir koridor oluşturup geri çağırıyor. Sağ taraftan kraliçe ve uçan kişilerle birlikte ortadan da orduyu atıp şampiyonla birlikte süper ejder. Genelde şampiyon harici havaya vuran bir şey olmuyor. O yüzden şampiyonu kaybetmek önemli derken koruyucu da biraz kötü gelmiş. Orman biniciler ileride kalmış biraz. Ama ona rağmen şifa etkisiyle birlikte orduyu iyileştirip temizlik çok iyi olduğu için, koridor çok iyi oluştuğu için rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş koruyucu özelliğine rağmen. Eline emeğine sağlık diyelim. Zaten bütün hero'lar da hayatta şampiyon hariç seken top onu gördü. Eline emeğine sağlık diyelim Dragon'un da.
Şöyle Evelyn Alena'dan bir saldırı gelmiş. Şöyle iki tane görünmezlikli bir düzen. Orman bilinci geri çağırmalı bir ordu kullanmış. Sağ taraftan attığımız rakla birlikte burada görünmezlik kulesini aktif edip sonrasında da seken top kısmını, XY kısmını görünmezliklerle almış. Güzel bir şekilde görünmezlik atmış. Burada XY'yi de inecek. Üstteki XY'yi de inecek. Görünmezlik de inecek. Gayet güzel. Görünmezlikleri de çok güzel kullanmış. Burada merkeze girmiş şampiyon. Şunu da alırsa harika olacak da büyük ihtimal alamayacak. Aynen. Çok az canı kalmış. Şu 3 savunmanın çok az canı kalmış. Aslında Devok'la birlikte alabilirdi de öyle kullanmayı tercih etmiş. Sağ taraftan bir tane zehir biraz sıkıntılı gelmiş ama herhalde yeter. Bu biraz zehirin içinden çıktı ama kraliçe büyük ihtimalle alacaktır. Burada Monolith'e bir tane buzla birlikte kraliçe gayet güzel bir şekilde süper ejderi alıyor. Ordu da içeri doğru ilerliyor. Saldırı gidişatı olduğu için şöyle 4x aldım. Şampiyondaki Anka devreye giriyor. Kralda da zaten tilki var. Tilkiyi ben kralda seviyorum. Bazen şampiyonda daha iyi ama. <coughs> Pardon dostlar. Bunda kullanım amacı kralın özelliği çok uzun süre kalıyor. Yani kralı bir savunma gördüğü zaman tilki bir anda görünmez yapıyor. Orada savunmaların da kafası karışıyor. Neye odaklanalım falan diye kafaları karışıyor. Güzel oluyor. Şöyle Akın'dan bir saldırı daha gelmiş. İki öfke kuleli. Şöyle 2x alayım. Yine orman birinci geri çağırmalı. Klasik zaten bu orduyu kullanıyor klandaki çoğu kişi. Veya ejder. Ejder veya orman birinci kullanıyoruz biz de meta yani. Yükselmek için ligden. Yoksa çok daha farklı ordular oynamak isteriz ama maalesef güçlü olanı kullanmak zorundayız yükselmek için. Evet, şampiyon çok güzel temizlik yapmış. Şurada inseymiş çok güzel olurmuş. Şampiyonu güzel bir şekilde geri çağırıyor. Soldan gelen bir Devok'la birlikte uçan kışla ve ortadan da ordu geliyor. Güzel bir şekilde kraliçe çok güzel temizlik yapmış, yardım etmiş. Girişte koruyucu özelliği baktı ordu kayıyor falan. Kral soldan gitmiş. Soldan gitmesi çok kötü mü emin olamadım. Bence iyi olmuş yani. Burada orman bilici de kırmış. Sonra orduyla birleşmiş. Sağ tarafta da birkaç orman biliciye doğru takılmış şey. Burada ateş atarın diğer tarafa bakması büyük avantaj. Burada çok da okçunun kulesi inmemesi de dezavantaj ama yine de temizlik çok güzel olduğu için, koridor iyi oluştuğu için, ordu kaymadığı için çok fazla, sonradan toparlandığı için rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Şöyle 4-2 alalım saldırı gidişatı olduğu için eline emeğine sağlık diyelim Akın'ın da. Evet, şimdi Gaba Ceviz'den sanırım Burhan abiydi. Burhan abiden güzel bir üçlük gelmiş. Bakalım iki tane şifacı var. Kraliçenin Devok ile birlikte kraliçeyi biraz yürütüp sanırım geri çağıracak. İki tane de öfkesi var. Aşağı taraftan şampiyon konumlandırılmış. Burası komple temizlenecektir şampiyon tarafından. Güzel bir şekilde ilerleyişini sağlıyor şampiyon. Buradan iş noktaya gitmeyecek. Aynen havana gitti. Ama eninde sonunda iş noktaya girecek. XY'yi inşaatçı kulübesi burada biraz kaymış ama eninde sonunda içeri gidecek dediğim için güzel bir görünmezlikle birlikte o zehir kulesi de düşerse güzel olacak da. Aynen şey yetmemiş. Kaç kalmış canı ya? Çok az kalmış. Devok'u keşke ona göre atsaydı da. Çok problem değil. Belki zehiri tekrar üretene kadar belki oraya gelir diyeceğim de.
Mesela izleyip görelim. Süper Ejder burada güzel bir hasar bırakmış ama koruyucu özelliği şifa olduğu için. Aynen, büyük ihtimal zehir atana kadar ejderler onu alacak. Aynen. Burada da Zeppelin'le birlikte çıkan YT'ler belediye binasını aldı. Şu tekli cehennemde inseydi çok güzel olurdu. Yani bir sürü şanssızlığa rağmen 3 yıldız gelmiş. Şöyle saldırı gidişatı olduğu için 4x alayım. Şampiyon anladığım kadarıyla yürüttü. Özelliğini vermeden geri çağırdı. Ben kraliçeye yapar diye düşünmüştüm ama şampiyonu geri çağırdı. Şampiyonun sonra özelliğini kullanıp roket mızrakla birlikte değer aldı. Bu da değişik bir stratejiymiş. Güzel bir stratejiymiş. Eline emeğine sağlık diyelim Gaba cevizinde. Evet, sıradaki saldırı Yeniçeri Mümin'den bir saldırı geliyor. Gelmiş. Şöyle iki tane görünmezlikti. Güzel bir orduya, düzene göre bir basılan bir orduyla birlikte. Planla birlikte. Şöyle 2x alalım. Sağ taraftan yavru ejderle birlikte temizlikten sonra burada alev topu gayet başarılı bir şekilde geliyor. Koruyucu burada hava olduğu için buraya büyük bir zaafı var koruyucunun. Aşağı taraftan da şampiyon geliyor. Şampiyon yürüyüşüyle birlikte gerçekten güzel, fantastik bir saldırı olmuş. Koruyucu burada keşke şampiyona kaymasaymış. O yüzden geri çağırdı. O planında yoktu büyük ihtimalle. Olabilir aslında ya. Geri çağırmayı niye alır? Emin değilim. Ama planı uysa da uyumasa da çok güzel bir saldırı olmuş. Yani bence savaşın en iyi saldırısı olabilir bu savaşın. Kralın özelliği direkt gelmiş. Görünmezlik aktif edilmiş. Sol taraftan da ordu. Yani köyü çok güzel bölmüş. Şöyle ordu gidişatı olduğu için 4x aldım. Burada Zeppelin koruyucu özelliğinden çıkmış ama çok da problem değil. Burada inmiş gayet güzel bir şekilde. Ejderler bayağı bir hayatta. Burada kraliçe de tekli cehennemi alıyor. Bayağı bir ordu hayatta. Eline emeğine sağlık diyelim Mümin'in de çok rahat bir 3 yıldız almış. <clears throat> Emir'den bir saldırı daha gelmiş. Hemen onu izleyelim. Şöyle 2x aldım. Dış taraftan birkaç barbarla birlikte savunma temizliğiyle şampiyonu içeri doğru sokmaya çalışmış. Gayet de başarılı olmuş. Kralı biraz düşükmüş sanırım rakibin, 76 seviyeymiş ama rakip biraz düşük. Evet, yani çok da yüksek değil ama çok da düşük de değil. Tabi ağır savunmalar falan maxlanmış durumda. Şarjlar yapılmış durumda yanlış görmüyorsam. Alev atarlarda şarj yok sanırım. XL'lerinde de yok ama. Şarjlar yok ama savunmalar basılmış, öyle diyeyim. Sol taraftan kraliçe, ortadan da orduyla birlikte ilerleyişini sağlamış. Belediyede direkt koruyucu özelliği de birazdan gelecek. Kelle avcılara gelmiş. Girişte bir tane öfkeyle birlikte koruyucu özelliği gelmiş. Şöyle ordu gidişatı olduğu için 4x aldım. Burada süper minyonlar orduya güzel destek çıkıyor. Yani ben süper minyonları seviyorum. Bazen güdümlü falan da çıkarıyorlar şifacı için. Veya şifacı güdümlü yerse süper minyon çok fazla iş yapıyor. Yani ordunun gücünü arttıran bir asker gerçekten. Rahat bir şekilde 3 yıldız almış bu arada Emir'de. Eline emeğine sağlık diyelim. Saldırıların çoğunu izlemedim bu arada. CT ve Batman'dan bir 3 yıldız daha gelmiş. Bu şekilde son savaşla birlikte 43 yıldız. 13 tane savaş izletmiş bulunmaktayız. Sonra diğer klanlara da geçeceğiz.
Evet, girişte direkt bir tane görünmezliğe bitti birlikte. Çok güzel bir şekilde değer almış buradan. Gerçekten çok iyi değer. Acayip iyi bir koridor oluşturmuş. Belediyeyi falan almış. Burada görünmezlikler devam ediyor gayet güzel bir şekilde. Tilkiyi kaybetmişiz ama bence çok ciddi bir değer almış. Yani koridor açısından inanılmaz bir koridor ve çok büyük değerler. Belediye falan. Yani iyi değerler gerçekten bunlar. Sol taraftan bir tane sinsi birlikte orduyu da şuradan atacak sanırsam. Aşağıdan bir tane ejder kral duvarını kırmış kralın. Kraliçe geliyor arkadan. Şu monolit bir tık sıkıntı olabilir. Kralı görmüş ama kralın özelliğiyle birlikte monolit düşecektir. Ha, gitmemiş ama çok da problem değil. Burada krala kilitlenmişken kraliçe onu alacaktır. Sol taraftan orduya başlamış ve koruyucu özelliği direkt girişte gelmiş. Kaya balonu da direkt merkeze gitmiş. Kraliçedeki kazıcı sayesinde kraliçe güzel bir şekilde monoliti indiriyor. Şöyle ordu gidişatı olduğu için 4-2 alayım. Kraliçenin özelliği gelmiş. Burada üst tarafa ordu kaymış ama bayağı da bir güdümlü yemiş. 3 tane ejder güdümlüye gitmiş. Ama yine de çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim CTV Batman'ın da. Bu şekilde ana klanımızda Şampiyon 2'deki ana 1923 Türkiye ana klanımızdaki saldırıları, ilk günkü saldırıları bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle hemen hesap değişeyim ben bir. Sanırsam şu hesaptaydı. 1923 Atatürk klanında sanırım. O klanın da ligine bakalım hep birlikte. Ara sıra bağlantı hatası veriyor. Can sıkıcı da olsa ikinci de giriyor genelde. Aynen, ikinci de giriyor. Şöyle direkt giriş yapalım. Burada da üçüncü gün ilk iki savaşı kazanmışız gayet güzel bir şekilde. Şöyle ilk gün 38-37'lik bir galibiyetimiz olmuş. Orhan abiden bir saldırı gelmiş. Hemen onu izleyelim. Böyle bir düzen. Şöyle 2x aldım. Sağ taraftan koruyucu. Alev topu kullanmıyor bu arada Orhan abi. Eğer bilmeyenler varsa ordusunu da göstereyim. Şu şekilde bir süper cadı kullanıyor ama alev topu kullanmıyor. Eski mantık gibi süper atıcı da yaparlardı ya. Bir taraftan bu atıcı, alev atıcı kullanmıyor da bir taraftan kışla bir taraftan koruyucu, sonrasında da ortadan ordu şeklinde kullanıyor. Direkt girişte bir tane duvar kırıcıyla birlikte ordu biraz kaymış ama atlatma büyüsüyle birlikte toparlar diye düşünüyorum. Burada direkt koruyucuyla birlikte güzel bir şekilde içeri girmiş. Orada da kaymıyor. Çok güzel. Şampiyon da üst noktadan gelmiş. Mızrak var. Domuz kuklası var. Burada koruyucunun özelliği elinde. Ya bu saldırının avantajı alev topu olmadığı için koruyucu özelliği oluyor. O açıdan avantajlı oluyor. Şöyle saldırı gidişatı olduğu için 4x aldım. Kral burada merkeze kadar gidiyor. Çok güzel bir özellik geliyor. Gerçekten bu üçü getiren belki de kralın özelliği olmuş. Orada çok yıkıcı bir hasar bırakmış. Eline emeğine sağlık diyelim Orhan abinin de. 1923 Atatürk klanında da açılışı Orhan abiyle yapıyoruz. Orhan abinin 3 yıldızıyla yapıyoruz. Şöyle dördüncü köye İlkin'in bir saldırısı gelmiş. İlkin bakalım ne yapmış. Ejder saldırısı yapmış direkt. Ekipmanlar da bu şekildeymiş.
Sol taraftan şampiyonu atmış. Şampiyon güzel bir şekilde içeri doğru giriyor. Bu arada bu savaştan sonra da klanın ligine bakayım ben. Siz görmüşsünüzdür videoda da ben dikkat etmedim ona. Burada klan kalesinden buz golem çıkınca problem oluyor ya. Yani şampiyon onu görüyor. Biraz saçma bir mekanik mi emin değilim yani. Şampiyon burada güzel bir şekilde temizliğine devam ediyor. Son görünmezlikle birlikte şu kısım komple inerse çok güzel olacak. Evet, Anka mı var? Yok, Anka yok. Anka'yı güzel yeni hero'ya takmış. Sağ taraftan ejder takviyeleriyle birlikte ordu kaymasın diye bir koridor daraltımı var. Sağ taraftan kraliçenin özelliği gelmiş. Ordu güzel bir şekilde ilerliyor. Sol taraftan da kışla ve Minyon Prensi de ordunun arkasına koruyucuyla birlikte yolluyor. Girişte bir tane öfkeyle birlikte koruyucu özelliği geliyor. Burada klan kalesinden çıkan balon kraliçeyi biraz yoruyor. Büyük ihtimalle öldürecek. Birkaç minyon takviyesiyle birlikte kraliçe hayata tutmaya başarıyor. Çok güzel. Yeni hero'nun özelliği var. Tam döndüğü an basarsa şuraya, X yerine vurduğu an aynen de öyle yapmış. Çok güzel bir saldırı olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim. İkinci şöyle saldırı gidişatı olduğu için 4x aldım. Yetilerle birlikte oradaki savunma da iniyor ve rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş oluyor. Eline emeğine sağlık diyelim. Sıradaki saldırı Levent'ten gelmiş. Orman bilinci geri çağırmalı bir ordu. Şöyle 2x aldım. Alttan şampiyon konumlandırılmış. Şampiyon yürüyüşünden sonra bakalım nereden başlatacak. Şöyle biraz video uzun oldu. Süreci hızlandırmak için 4x aldım saldırıları. Şampiyon güzel bir şekilde bayağı da bir değer almış. Ya o kadar güzel bir koridor açmış ki nereden de alacak emin değilim. Sağ taraftan Kraliçenin Devok'u ile birlikte ortadan da orduyu ve direkt özelliği basmış. Burada öfke kısmının olduğu yerde dondurma ile birlikte kralın özelliği öfke kısmını paramparça etmiş. Çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim. Elinde bir tane kelle avcısında kraliçeye atsa da olur, atmasa da olur. Çok rahat bir. Bütün hero'lar hayatta. Ordunun çok büyük bir kısmı hayatta. Çok rahat bir 3 yıldız olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim. Yine de Türk Otağı Murat'ın bir saldırısı varmış. Onu izleyelim. Şöyle bir düzen. Bu düzen bende var bu arada. Efsanelike koydum bunu. Bakalım inşallah çalışır. Şu an düzen çok kötü gidiyor. 5'te 5 gidiyor. Şu anki koyduğum bu değil de. Dünkü koyduğum düzen bir tane görünmezlikle birlikte koruyucuyu kurtarmış burada. Alev topu güzel bir şekilde gelecek. Vallahi öngörüyorum yani bunu. Bir tane buz olabilir aslında ama soğukkanlı davranmış. Görünmezlik tercih etmiş. Bir tane görünmezlikle birlikte koruyucu özelliği inanılmaz iyi bir noktada geliyor. Paramparça oluyor merkez. Ben Murat'tan şey de beklerdim ama. Şurada iki deprem daha alıp direkt belediye binasına Devok'la birlikte belediye binası inimi ama bu orduya aykırı bir şey. Kralın özelliği gelmiş. Şöyle 4x aldım. Arka noktaya da bir tane atlatma büyüsü gelmiş. Kaleden çıkan ejderha ve balonlar sol tarafa güzel bir şekilde koridoru daraltıyor. Şampiyon da orduya destek olarak koridor oluşturmak açısından da sol taraftan konumlandırılmış ve gayet rahat bir 3 yıldız olmuş. Şampiyon sayesinde de 3 yıldız gelmiş. Oradaki bebek ejderi de şampiyonu biraz tanklamış ve süreci hızlandırmış. Eline emeğine sağlık diyelim.
Palabıyık Sezgin'den bir saldırı gelmiş. Ejder şampiyon yürüyüşlü bir ejder saldırısı yapmış Sezgin'de. Alt noktadan şampiyon konumlandırılmış. Girişte bir tane direkt görünmezlikle birlikte içeri doğru girmiş. Şampiyon güzel bir şekilde atmış kendini içeri doğru. Bir tane daha görünmezlikle birlikte şampiyon daha da içeri girmiş. Güzel bir temizlik olmuş. Bayağı da bir güzel temizlik yapmış. Tilkiyi kaybetmişti ama şampiyon özelliği geldi şimdi. Şampiyon buradaki sol kısma kadar kayıyor. Oradaki savunmaları da alacak. Sol tarafı bir tane bebek ejder atmış. Süreden kalmamak için ve o savunmaları temizlemek için. Bir tane daha görünmezlik gelmiş. Bir görünmezliği daha var elinde. Çok da okçu ve seken topta inecek. Çok güzel bir değer almış. Sağ taraftan Kraliçenin de ile birlikte ortadan ejderi bırakmış. Girişte de koruyucu özelliği ve bir tane öfkeyle birlikte sağ taraftan da kraliçenin önünde kralı konumlandırmış. Bir tane mızrakçı şu sol tarafa atabilir veya bebek ejderi aynı. Ben mızrakçı atardım çünkü bebek ejder güdümlü falan yer falan ama yememiş. Sezgin'den de çok güzel bir üç yıldızı gelmiş. Her ne kadar oyunu çok aktif oynamasa da kalite hiçbir zaman bozulmaz dostlar. Sezgin'e de buradan eğer izliyorsa selam olsun diyelim. Eline emeğine sağlık. Palabıyık Raki. Şöyle 11. köyde kaptan. Akın'dan bir saldırı gelmiş. Böyle bir düzen, iki öfkeli bir düzen, güzel bir düzen. Tam fireball'luk ama Akın tabi. Şu kralı alacağım ya. Çok güzel desen yani. Kral buradan güzel bir şekilde içeri giriyor. Şöyle 2x aldım. Aa, girmemiş. Ama eninde sonunda yani özellikle birlikte bir şeyler yapacaktır. Burada belediyenin canı çok az kalmış. Kralı kaybetmişiz ama sağ taraftan barbarlar temizlikle birlikte girişte direkt özellik basmış. Sağ tarafa bir tane öfke atmış. Sol tarafa bir tane sarmaşıkla birlikte klan kalesine zehir. Monolite iskelet artı buzla birlikte öfke büyüsüyle devam etmiş yola. Şuraya bir tane daha sarmaşık atacaktır. Aynen, bir tane daha sarmaşık gelmiş. Şöyle 4x aldım. Şampiyon özelliği mevcut. Şampiyon özelliğini şimdi kullandı. Sarmaşıkta kalan savunmalar ağır olsa da ateş atanın arkasına geçtiği için, bir de çok fazla sayıda asker hayatta olduğu için rahat bir şekilde 3 yıl olmuş. Set de varmış Akın'ın bu hesabında. Gerçekten güzel. Bu hesapta Akın vardı sanırım. Akın'dan bir saldırı daha gelmiş. Şöyle bir düzen. Şurada göremezlik var. Ben buraya net Zeplalo yapardım yani. Ben de almış olsam net büyük ihtimal Zeplalo dalardım. Şu noktadaki yıldırım değeri inanılmaz değer. Bir tane Devok'la birlikte iki görünmezlikte iniyor. Burada kralı kırıcıyı çalıştıramamış ama kralın özelliğiyle birlikte gayet güzel bir değer almış. Bu Minyon Prens beni çok rahatsız ediyor ya savunmada. Vallahi çok çok canımı yakmışlığı var yani efsanelikte falan. Şöyle 2x alayım. Sol taraftan ordu içeri doğru girmiş. Koruyucu özelliği girişte gelmiş. Burada buz golemler biraz can sıkıyor ama belediye kısmına bir tane sarmaşık atmış. Burada süper barbar atacağım diye eli sarmaşığa değmiş. Ordu güzel bir şekilde ilerliyor. Burada görünmezlik açılmadan atması daha iyi olmuş.
Buradaki sarmaşık da çok acayip olmuş gerçekten. Görünmezlik açılana kadar orada oraya gider diye düşünüyorum. Zaten öfke ve buzlarını da kullanmış. Güzel bir şekilde. Şöyle 4x aldım. Bir tane orman vinci de aşağı kaymış. Olası süre problemini önlemiş. Sarmaşık yanlış olmasına rağmen 3 yıldız almış. Gayet güzel. Eline sağlık diyelim. Burada zaten seken topun canı da az. Canı az olmasa vallahi ucu ucuna 3 yıldız gelmiş. Eline emeğine sağlık diyelim hakkında. O sarmaşık çok pahalıya patlayabilirdi. Buradaki son savaş Battle Gazi'den gelmiş. Sanırım hocaydı. Hocanın hesabıydı bu. Şöyle 2x aldım. 2 öfkeli bir düzen. Gayet güzel bir düzen. Popüler bir düzen. Zaten ana klanda da çıkmıştı bu düzen. Şurada zehir vardı sanırım. Evet. Sağ taraftan koruyucu yürüyüşüne başlanmış. Gayet güzel bir şekilde. Bu arada dostlar videolarda iki klanı paylaşacağım. 1923 Türkiye, 1923 Atatürk şeklinde onun da bilgisini vereyim. Sol taraftan orduya başlanmış. Uçan kişilerle birlikte koridor daraltımı yapmış. Sonrasında da kral dışarı kaydığı için kralı tekrar sokmak açısından burada kırıcı ile birlikte kralı sokmuş ama kralı yine bildiğini okumuş ve dışarı kaymış. Şampiyonla birlikte de kralın hasar yemesini önlüyor. Orduya da koridor oluşturup içeri girmesini sağlıyor. Kral, kraliçe ve şampiyonun özelliği hala mevcut. Şöyle 4x aldım. Şuraya güzel bir şekilde buz gelmiş. Kralın özelliği çok güzel gelmiş. Monoliti direkt almış kral. Kraliçenin özelliği hala mevcut. Bakalım ne varmış. Aynen buz oku varmış. Çok rahat bir şekilde 3 yıldız olmuş. Hoca eğer hocaysa da <laughs> eline emeğine sağlık diyelim Battle Gazi'nin de. Dostlar ligler bu şekildeydi. Bu klan da şampiyon 2'deymiş. 2 tane şampiyon 2'de klanımız var. Bir tane şampiyon 3'te var ama o savaşlar biraz sıkıntılı olduğu için, hoşuma gitmediği için o savaşı o klanı çok paylaşmak istemiyorum videolarda. Ama yine de belki ilerleyen videolarda, savaşlarda bakarız. Bu şekildeydi. Ana klanda 43 yıldızla kazanmıştık. 1923 Atatürk klanında da 38 yıldızla ilk savaşı kazanmışız ve burada da bakalım çıkabilecek miyiz lig diye merakla bekliyorum. Video biraz uzun oldu. Yavaştan videoyu sonlandırayım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.